Haberin Saati Haber Merkezi sunar. Umut Yolu Derneği'nden proton tedavisi sunumu düzenledi. Almanya'nın Oberhausen şehrinde faaliyet gösteren ve yaklaşık 25 yıl önce kurulan Umut Yolu Derneği, bilgilendirme toplantılarına hız kesmeden devam ediyor. Dernek, özellikle kanserle mücadele eden çocuklar için yaptığı yardımlar ve gerçekleştirdiği projelerle tanınıyor. Şimdilerde yardıma muhtaç hastalara umut ışığı olma misyonuyla çalışmalarını sürdürüyor. Bu kapsamda Umut Yolu Derneği, Michelstrasse 21 46119 adresinde bulunan dernek binasında uzmanların katılımıyla bilgilendirme sunumları düzenliyor. Son olarak Essen Üniversitesi Kliniği Onkoloji Bölüm Başkanı Kıdemli Hekim Doktor Ronald Richter tarafından kanser tedavisinde kullanılan proton tedavisi üzerine kapsamlı bir bilgilendirme toplantısı yapıldı. Toplantıya Umut Yolu Derneği Başkanı Aynur Çelikdöven, Başkan Yardımcısı Gabriele Terschlösen, dernek yönetim kurulu üyeleri ve hasta yakınları katılım gösterdi. Dr. Richter, proton tedavisinin kanserle mücadelede sağladığı yenilikler ve avantajlar hakkında detaylı bilgiler sunarken, katılımcılardan gelen soruları da yanıtladı.